Videoma hoş geldiniz. Sizlerle beraber karakterimi sıfırlayıp geleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar sıfırladım ve karakterimi gördünüz. Çok kötü durdu. Ben de beğenmedim karakterimi. Yani sırf sizin için çekiyorum ya. Sırf sizin için. Şaka şaka. Sırf, evet evet. Sırf sizin için çekiyorum ama alamıyorum. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Biz Müslümanız oğlum. Ya da karakterimi böyle yapıp bunu mu alsam ya? Baksana ya arkadaşlar ya. Duruşunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bayıldım ya. Arkadaşlar bir bunu alacağım. Karar verdim bu saç üzerine bunu alacağım. Yok ya da şunu alacağım ya. Evet bunu alacağım. on beş lira. Sonra da bunu mu alsam? Bunu mu alsam ya da bunu mu alsam? Hesaplayıp geliyorum bir dakika. Gelin sizlerle beraber seksen doksan seksen doksan bir elli çıkacak. Yani on altı çıkacağız. Gelin. Hesaplama makinem nerede ya? Ya benim niye hesaplama makinem hep burada? Hesaplama makinem. Ha, şimdi arkadaşlar. seksen dokuz. Eksi nerede? Eksi. elli. Hani elli diyorum. on altı. Eksi altmış dört. Bak seksen altı altmış dört Robux Robux kaldı. elli on dört. Ben on altı kırk sekiz. Bir de ne alsam? yüz on liralık. Bir dakika arkadaşlar, yüz kaç lira? Bu yüz on altı lira. Eksi on. otuz iki Robux. Toplam otuz iki Robux. otuz iki beş. Eksi altı. Robux.
Toplamda yirmi yedi lira mı? yedi mi? Arkadaşlar siz de anladınız mı? Bakın gördünüz mü? Şimdi hep on altı alacağız. Bir tane de beş alacağız. Bunu mu alsam arkadaşlar? Bence bunu alayım ya. Bunu değil, başka başka on altılık. Onu, bak bu ne ya? Bak bunu almayacağım. Alttan gıdığım gözüküyor. on beş değil on altı liralık bir şeyler alacağım. Tamam, kararımı verdim. Arkadaşlar bunu alacağım. Evet, bunu alacağım. Sizler de anladınız, bunu alacağım. Ya da bunu alacağım. Bu da on altılık. Arkadaşlar yorumlara yazın. Tamam, kararımı verdim. Bunu alıyorum. Her yerde karşıma çıktı. Beni al. Beni al. Beni al. Diye alıyordum. Bunu almayın. Ben geçen aldım bunu, kazıklandım. Böyle duruyor. O yüzden almadım. Aldım yani geçen. Telefonuydu yani, bunu alacağım. Bu on altılık lira. on altı derken bok gibi duruyormuş. Küfür ettiğim için özür dilerim. Happy birthday, happy happy birthday. Kaç lira? Gel buraya on altı yazalım. Kullanıcı adını niye söylüyorum size? Happy happy lazy. Ne yapalım? Ondan sonra altıda etti size yirmi altı. <laughs> Şaka şaka. Hadi hadi uygulaya bas. Happy birthday, happy birthday. Yüz. Bulamadı. Öyle bulamadı. Ya kırk tane elli Robux'lu şey var ya. Halla halla. Halla halla.
Yazdık arkadaşlar. Tatlı saç. Saç. Tatlı saç yazdım. Tat. Kı tat. Değil oğlum. Tatkı değil. Tat. Tat değil. Tatlı oğlum. Tat. Ya Rabbim. Ya Ref. Sural. La. Hiçbiri de tatlı değil. Küçükler ya. Tamam, bunu alacağım. Anladınız mı? Bunu alacağım. Üstüne de dediğim gibi tatlı yüzü alacağım. Bunu alacağım. Bunu alıp da bunu alsam. Bak bunu alsam bana saç lazım. Saç. Tamam, karar verdim, bunu alacağım. Yemin ederim bunu alacağım. Yüzüne bunu alacağım. Gelelim kıyafetlere. Kıyafetlerimi çok bayılacaksınız. Sizlere yeni bir kıyafetler göstereyim moda moda. Gerçekten ben de çok bayılıyorum şu an bu karaktere. İlk tane Robux'um şu an Robux'um, Robux'um sıfır olduğu için başka birisi göstereyim. Ya bunu mu alsam arkadaşlar? Şunu çıkartacağım. Bunu mu alsam? Ya da bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Toplam kaç lira tutmuş? Toplam kaç lira? yirmi yedi liram olmuştu. Evet, yirmi yedi liram. Tamam. Ya da şöyle bir şey yapsak. seksenden beş çıksak otuz Robux'um kalıyor bakın. Çık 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 çık. Hepsini çıktık tamam arkadaşlar. Çık bak. seksenin ne mi? Eksi elli. otuz. Eksi beş. elli değil. yetmiş. beş, dokuz, Senden ben bir elli çıksam elli çıksam otuz kalıyor değil mi? Bir de bir de bir tane yüz alacağım. Eksi on altı on dört Robux. on dört Robux'la da ne alsam? Eksi beş. dokuz Robux'la da ne alsam? Hadi. Bir tane de. Hadi dört. Hadi ondan da bir tane. Bekle bir. Girelim şu klasik klasik tişörtler, klasik tişörtlere girelim arkadaşlar. Hadi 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 çabuk. Hesap bir şey hesaplıyorum burada. İki, iki. Bunlardan mı iki? İşte. Ya sana bunu alsam kaç Robux'lar? Yok ya, bir tane Robux. Bir tane alayım. Bunu alayım. Yok, bunu da değil. Bir tane göbek. Bir tane de e benim sıfır Robux'um kalır öyle. Ben de iki ben iki Robux bir şeyler bakarım. Tamam. Toplam iki çıkar, iki çıkar. İki. Toplamda iki kalıyor. Beş kere beş. Beş. Yirmi beş. Bir dokuz yüz. Anladım ben ne yapacağımı. Nasıl çıkıyor? Ya da şöyle bir şey almam. Bir tane saç
Orkid'in kurmada rahatlıkça en iyisi. Şimdi.
Tam buldum. Ama da fren saçlar var. Neden bir tanesini alsam? Bir daha evet.
Gözlerin ne kadar iyi görüyor? Hadi seninle beraber test edelim. Öncelikle ekranda gördüğün futbolculardan en sevdiğinin üzerine iki kere hızlı bir şekilde tıkla. üç, iki, bir. Şimdi ise kanala abone olman gerekiyor. üç, iki, bir. Hepsini yaptıysan teste geçelim. Şu anda ekranda bir sayı var ve çok zor bir yere sakladım. Bulabilenler yorumlara kaç gördüğünü yazsın. Gözlerin ne kadar iyi görüyor? Hadi seninle beraber test edelim. Öncelikle ekranda gördüğün futbolcular
Hey güzel, birlikte dans edelim mi?
Arkadaşlar sizlerle beraber. Buldum ben saçımı. Bu ya.